Eski sevgiliyi unutmak. Eski sevgiliyi unutmak zaman zaman gerçek anlamda çok can sıkıcı olabiliyor. Ve belki de hayatımızın her anını etkilediği gibi iş hayatımızı, normal rutin yaşamımızı ve belki de ilişki yaşamımızı çok kötü bir şekilde etkileyebilmekte. Ve keşke onu unutabilecek bir cihazım olsa veya keşke onunla hiç başlayamadığım bir zamana gitseydim ya da evet dediğim zamanı tersine çevirebilseydim gibi birçok şey söylenebilir. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Eski sevgiliyi unutmak mümkün mü? Eski sevgilinin etkisini yok edebilmek ve onu gerçekten aklına gelmemesini sağlamak mümkün. Bunun için öncelikle iki aşamalı bir bilgiye sizi götüreceğim. Bu iki aşamalı bilginin bir tanesi bilimsel, diğeri ise tarihi bir olay. Dolayısıyla biz bunların ikisini harmanlayarak tarihten gelen güç ile günümüzün biliminin anlayışı ile bizlere şu an ve günümüzde uygulayabileceğimiz anlık muhteşem bir teknik yumağı oluşturacağız. Bunun için sizlerin desteğine ihtiyacım var ve şimdi gelin şöyle çok kısa bir zaman diliminizi ayırmanızı isteyeceğim. İlk olarak bakacağımız kısım duygular kısmı. Çünkü hepinizin bildiği üzere sevgili olayları veya geçmiş yaşamdaki birçok şey duygular aracılığıyla bugünümüze aktarılır. Yani aslında insan duygularından bağımsız olarak hareket edemeyen bir canlıdır. Dolayısıyla duygularımız aracılığıyla hareket ettiğimiz için eski sevgiliyle ilgili durumda da mutlaka ama mutlaka ilk amacımız eski sevgili derken bizim için neyi ifade ettiğini gerçekten anlayabilmek bizim için önemli. Peki eski sevgili bizim için neyi ifade ediyordu? Öncelikle bunu net bir şekilde kendimize açık yüreklilikle söyleyebilmemiz gerekiyor. Çünkü her insanın geçmiş yaşamı birbirinden farklı olduğu gibi öncelikleri ve beklentileri de birbirinden farklıdır. İşte biz bu videomuzda bu farkındalık açısından duyguları ve bu duyguları aslında tarihin bize aktardığı o muazzam bilgiyle ne yapacağız? Kesin bir şekilde çözüp bitireceğiz. Başlayalım mı? Başlayalım hadi. Ekranlarınıza şöyle bir bakın. Ekranlarınıza baktığınızda ekranınızda bir duygu yıldızı görüyorsunuz. Bu duygu yıldızı Robert Plutchik'in Duygu Yıldızı çalışması, aslında ekranda gördüğünüz bu çalışmanın ismi. Burada şu orta kısımda görmüş olduğunuz şey sekiz temel duygudur.
Ve bu sekiz temel duygudan türeyen daha yoğun sekiz temel duygu da vardır. Yine altında da yine sekiz temel hafif duygu vardır. Bu sekiz temel duygunun bazılarının bir araya gelmesiyle gördüğünüz üzere duygu yıldızının dışında yer alan türemiş sekiz duygu daha görürsünüz. Ancak temele baktığınızda insanın aslında sekiz temel duygusunun olduğunu, geri kalan duyguların ise bu temel duygular üzerine inşasını görebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan kısım şu. Hemen ekranın hemen alt tarafında, üst tarafında bulunan sevgi kısmına bir bakın bakalım. Sevgi denildiğinde sevgi hangi iki temel duygunun birleşmesiyle oluşuyor? Hemen şöyle bir bakın bakalım. Sevgi, neşe ve güven temel duygularının birleşimiyle oluşuyor. Yani genellikle sevgi denilen kavram neşe ve güven sonrasının vücut bulmuş hali olarak gündelik hayatta karşımıza çıkar. Ancak bazen sevgili denilen şey iyimserlik halinin ortaya çıkmasıyla da oluşur. İşte bu nedenledir ki hemen sevginin sol tarafında yer alan iyimserlik kısmına da yine şöyle bir göz atın. İyimserlik hangi duyguyla oluştuğuna şöyle bir bakın bakalım. Ortak hangi duygulara sahip? Gördüğünüz üzere orada beklenti ve neşe söz konusudur. Bu durum daha çok gündelik hayatımızda mantık evliliği olarak kendini gösterebilmekte veya mantık ilişkisi, mantık aşkı, mantık sevgisi denilen kavram olarak kendini göstermektedir. Şimdi üçüncü bir duygu, yani üçüncü bir ilişki türü daha vardır. Bu ilişki türü günümüzde az da olsa yine de varlığını sürdüren ciddi bir ilişki türüdür. O da hemen sevginin sağ tarafında yer alan duygu biçimidir. Gördüğünüzde itaat sevgisini hemen görebilirsiniz. Hemen itaat kısmına baktığımızda itaatın hangi duygulardan oluştuğuna şöyle bir bakalım bakalım. Gördüğünüz üzere güven ve korku duygularının üzerine inşa edilmiş. Dolayısıyla bu tip ilişkiler de görülebilmektedir. Burada duygu farkındalığını kazanmanız çok çok önemli. Burada size üç tip ilişki gösterdim. İyimserlik, sevgi, itaat. Hangi duygunun ağır bastığına şöyle bir bakın bakalım. Sevgi türünde bir ilişki mi vardı? Aslında hemen alt tabana bakın. Hmm, onun yanında kendimi güvende hissediyor muydum? Bu soruyu kendinize sorun. Onun yanında neşeli hissediyor muydum?
Ondan korkuyor muydum? Veya ondan bir beklentim var mıydı? Şimdi tüm bunların her birini şöyle göz ardı etmeden baktığınızda karşınıza ilişkinizin türü çıkar. Aslında bir nevi duygu farkındalığınız ortaya çıkar. Peki duygu farkındalığını kazandıktan sonra ne olacak? Öncelikle şunu söyleyelim. Bilinçaltı denilen şey tanıdığı, bildiği, tanımlayabildiği şeylerden asla ama asla korkmaz. Onu yenebilecek gücü kendisinde bulur. Bizdeki korku kavramı niye olur? İnsanların çoğu neden gece karanlıkta korkar? Çünkü korku denilen şey gece karanlığında karşınıza ne çıkacağını bilmediğinizden, yani karanlık olduğundan, görmediğinizden, karşınıza neyin çıkacağını bilmediğiniz için korku sizin için karanlıkla eş değer olabilir. Çünkü karanlığın ötesini göremediğinizden, ne geleceğini bilemediğinizden bir hakimiyet alanınız yoktur. İşte bu nedenledir ki karanlıkta insanların korku eğilimi daha fazladır. Gündüz aynı yerden geçse korkmaz çünkü çok daha ötesini görüyor. Bunun en büyük tanımı bilinçaltımızın bunu tanımlayabiliyor olması. Eğer biz herhangi bir şeyi tanımlayabiliyorsak ondan genellikle korkmayız. Onun üzerine gider, onunla baş edebilecek cesareti ve güdüyü kendimizde buluruz. İşte bu nedenledir ki bizim için son derece önemli bir kavramdır duygu farkındalığı. Eğer siz duygu farkındalığını kazanabilirseniz işte o zaman işin büyük bir kısmını halletmiş oluyorsunuz. Şimdi duygu farkındalığını hallettikten sonra geldik ikinci aşamaya. Artık neyle mücadele ettiğimizi biliyoruz. Burada da size tarihin çok çok önemli bir olayını anlatacağım. Tarihi olaya şöyle bir baktığımızda karşımıza Kleopatra çıkar. Neden Kleopatra diyorum? Kleopatra güzelliğiyle dillere destan, tarihin kitaplarında adını bahsettirmiş biridir. Peki gerçekten Kleopatra güzel biri miydi? Aslına bakarsanız Kleopatra o kadar güzel biri değildi. Ancak öyle bir algı yönetimine sahiptir ki güzel de olmasa güzel gibi algılanabilecek bir yeteneğe sahipti. Hangi yeteneğe? Koku yeteneğine. Kleopatra kokular üzerinde çok muhteşem bir hakimiyet alanına sahipti. Dolayısıyla özellikle Jules Caesar'a göndermiş olduğu elçilerde ve mektuplarda her zaman mektubun içerisine inanılmaz güzel kokular koyardı.
Ve Jules Caesar mektubu açtığında o koku öyle bir mest ederdi ki onu, etrafındaki bulunan herkes o kokudan kendini alamazdı. Dolayısıyla bu muhteşem kokuya sahip olan bir insanın çirkin olma ihtimali var mı? Artık o koku insanları avucunun içine almıştır. İşte bu yüzdendir ki Kleopatra'ya hayır demek imkansız gibi bir şeydi. Şunu günümüz zamanında muhteşem kokulu birinin yanınızdan geçerken kafanızı çevirip bakmanız gibi düşünebilirsiniz. İşte o zaman kokunun gücünü keşfetmiş olan Kleopatra bunu en etkin şekilde kullanan tarihi bir şahsiyettir. Peki Kleopatra'nın bu koku olayını neden anlattım? Kleopatra eğer bu kokuyla insanları kendine aşık edebiliyorsa ki tarihin en ünlü, en güçlü komutanlarından biri olan Jules Caesar gibi birini dahi ağına düşürebiliyorsa bu koku denilen şey çok etkili. İşte buradan yola çıkarak çok muhteşem bir teknik oluşturmuştum. Ve bu zamana kadar uygulayıp denediklerimizde istisnasız işe yaramıştır. Ancak bunun için öncelikle duygu farkındalığını kazanmanız önem arz eder. Şimdi sevgilinizi düşündüğünüzde, eski sevgiliyi düşündüğünüzde, duygu farkındalığı kazandığınızda bir koku alın. İnanılmaz kötü bir koku alın. Ve bu kötü kokuyu sevgilinizi her düşündüğünüzde ortama salın. Ya da vücudunuza sürün. Her düşündüğünüzde bunu yapmaya çalışın. Her güzel ana bunu yerleştirmeye çalışın. Bir süre sonra bilinçaltınız bu kötü kokudan kaçabilmek adına onu baskılamaya başlayacak. Ve birçok zaman sonra yaşadığım bizzat şeyi söyleyelim. Öğrencilerim şunu söylemiştir. İsmini bile hatırlayamıyorum. Mümkün mü böyle bir şey? Eğer koku yeterince kötü ise evet mümkün. Çünkü bilinçaltı o kötü kokuya maruz kalmamak ve onu tekrar tekrar yaşamamak için o isim, yani eski sevgiliyle o kötü kokuyu özdeştirir ve o kötü koku sayesinde bir daha onu hatırlamak istemez. Hatta ve hatta baskılamaya başlar. İşte bu bilinçaltının çok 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 önemli bir açığıdır aslında. Dolayısıyla koku, biz duygularımızı ne ile besleriz? E, tabii ki beş duyumuzla, değil mi? Beş duyumuzla biz duygularımızı oluşturabiliyorsak yine beş duyularımızla bu duygularımızı kontrol edebiliriz. E, Kleopatra bunu e, çok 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 öncelerden başarabilmiş bir tarihi şahsiyet hatta.
O zaman biz eski sevgiliyi unutabilmek adına o kötü kokulardan yararlanırsak sizce ne olur? Söyleyeyim mi ne olur? İsmini dahi unutursunuz. İnanmıyor musunuz? E, denemesi kötü kokuya bağlı. O zaman hadi başlayalım.